Oo, süperdi. Sare'nin işitme kaybı sağ tarafta. Bence biraz daha rahat. Evet, süper açıldı. Tamam. Sol kulağını kapatıyorum. Beni duyuyor musun?
E, evet.
Az önce duymuyordun.
Biraz daha iyi gibi.
Kaç yaşındasın? Duymuyoruz. Kaç yaşındasın?
On iki.
Ge- geliyor.
Evet, geliyor.
Geliyor. <laughs>
Ay, geliyor.
Daha iyi.
Sarecim, ağlaman çok normal. İstediğin kadar ağlayabilirsin.
Buraya on puan ver. Buraya kaç puan veriyorsun?
Beş, altı.
beş altı çok iyi.
Çok mutlu oldum.
Ben de.
Birçok yere götürdük. Yok hocam, hiçbir şey vaat edilmedi.
Ama şunu söylediler, hani otuz yıl önce tedavi nasılsa bugün de aynı yerdeyiz.
Aynı şekilde.
Sadece diğer kulağına iyi bakın.
Gösterilmedi.
Bu kadar. Anneciğim. <laughs> Gerçekten iyi ki varsınız.
Bir şey olsun.